Bir dakika. Hazırladım geldim. Exo Bulut'tan hepinize arkadaşlar. Ben Bulut. Bugün arkadaşlar hiçbir şey yapmayacağız. Sadece ama sadece bir şey söylemek istedim. Yeni bir video hazırlamıştım. Dün hazırlamıştım ama bugün yayınladım. Çünkü arkadaşlar işte dün işte yayınladığımı sanıyordum ama yani işte yayınlamamışım. Onu söyleyeyim. Aa, bu arada onun bir de işte başlığını işte koymayı unuttum. Başlığı yani işte başlığını siz okuyacaksınız arkadaşlar. Şöyle okuyun. Okuyun. Exo Bulut Alkan Exo Bulut Alkan Alkan cin çıkana kadar et yiyor. Böyle böyle okuyun. Ama o başlığını işte koymayı unutmuşum. Onu söyleyeyim. Yani işte bunu söylemek için şöyle yapmıştım. Rengimi sıfıra vurdum. Şaka lan şaka. Gül diye. Ana. Ana rengim sıfırken ve süzlüğüm de... Oha lan. Her şeyim sıfır. Her şeyim sıfırken şöyle işte çok kötü görünüyormuşum. Neyse şunları birazcık açayım da işte <laughs> güzelliğim görünsün. Zaten benim güzelliğim nerede ki? Tabii yani kafa da. Benim güzelliğim neredeyse kafa da orada. Yani kafam ve güzelliğim de. <laughs> Kafasızım ben. Şaka. Şaka şaka gül diye. Cilt. Cilt ve renk yok. Sıfıra vurdum. <laughs> Hani derler ya abi ben <laughs> kafamı sıfıra vurdum diye. <laughs> Neyse hadi bay bay. Öptüm bay.